Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Sahne karardıktan sonra devre arasında ekrana yansıyan C R yedinin kısa görüntüsü, tribünleri bir anda kıpır kıpır etti. Cristiano Ronaldo, heyecan dolu sesiyle sizlerle yeniden bir arada yazmak için sabırsızlanıyorum dediği o an, sarı kırmızılı coşkunun fitilini ateşledi. Taraftarların sosyal medyada paylaştığı yüz binlerce emoji, bu mesajın ne kadar derin bir etki yarattığını ortaya koydu. Portekizli süperstar, Manchester United ile sezonu noktaladıktan sonra sözleşmesindeki belirsizliğe nazire yaparcasına Galatasaray'ın logosunu anımsatan bir arka plan üzerine yeni bir sayfa açıyoruz ifadelerini kullandı. Bu sözler, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda şampiyonluğa uzanan Cimbom'un efsanevi günlerini hatırlatan birer umut ışığı olarak taraftarın yüreğine işledi. Geçen sezon doksan beş puanla ligi zirvede tamamlayan ve yirmi beşinci şampiyonluğunu kutlayan Galatasaray, teknik direktör Okan Buruk yönetiminde adeta bir dev takıma dönüşmüştü. Forbes listelerinde en değerli kulüpler arasında yükselen marka değeri, şimdi C R yedinin muhtemel gelişiyle bambaşka bir ivme kazanacak gibi görünüyor. Transfermarkt verilerine göre Ronaldo'nun güncel piyasa değeri kırk milyon euro civarında ve sözleşmesindeki serbest kalma bedeli iki bin yirmi beş yazında sona eriyor. OneFootball'da dönen dedikodular ise Portekizli yıldızın İstanbul'a yeşil ışık yaktığı yönünde. Bu söylentiler, Ali Sami Yen Spor Kompleksini dolduran elli beş bin taraftarı ayaklandırmaya yetti. Osimhen'in otuz yedi golle gol kralı olduğu, Muslera'nın kritik kurtarışlarla güven verdiği ve Morata'nın hücum hattını ateşlediği kadroya Ronaldo'nun da katılması, Galatasaray savunmasına bile ekstra bir özgüven getirecek. Bu durum, rakiplere karşı gözdağı verirken, iç saha avantajını tarihe yazdıracak bir güç dengesi oluşturacak. iki bin yirmi beş yazında yapılacak transfer dönemi, Avrupa'nın dev kulüpleriyle yarışan Galatasaray için dönüm noktası olabilir. Bir yandan Şampiyonlar Ligi hasreti sona erecek, diğer yandan Süper Lig'in yanı sıra Türkiye Kupası ve Avrupa Kupalarında da güçlü bir temsilci olarak boy gösterecek. Taraftar grupları, başta Metin Oktay ve Hakan Şükür'ün efsane günlerini andıran pankartlar hazırladı. Cristiano, buraya hoş geldin ve yeniden dünyayı sallayacağız sloganları, maçın henüz başlamadan kazanıldığı hissini uyandırdı. Şehir meydanları kırmızı lacivert bayraklarla dolup taşarken, kadehler geleceğe dair umutla kaldırıldı.
Ronaldo'nun birlikte yeni zaferlere çağrısı, sadece futbol sahasında değil, sosyal sorumluluk projelerinde de yankı buldu. Kulüp yönetimi, küresel sağlık ve eğitim inisiyatifleriyle Portekizli yıldızın etki alanını genişletmeyi planlıyor. Bu, Galatasaray'ın sadece sahada değil, toplumsal alanda da lider bir marka olduğunun göstergesi. Hazırlık kampında antrenman sahasında belki birlikte koşacak bu isimler, taraftarın hayallerini gerçeğe dönüştürecek kadro planlamasının bir parçası gibi görünüyor. C R yedinin performansıyla Buruk'un taktik dehası, Avrupa'da kıta sahanın yeni fenomenini doğurabilir. Lig başlarken en büyük rakipler olarak gösterilen Fenerbahçe ve Beşiktaş, Galatasaray'ın bu hamlesine şimdiden alarm durumuna geçti. Yönetimler transfer bütçelerini gözden geçirirken, teknik direktörler de taktiksel savunma planları üzerinde yoğunlaştı. Sarı kırmızılı taraftarın sosyal medya hesaplarında başlattığı "Hoş geldin Ronaldo" etiketleri, birkaç saat içinde milyonları buldu. Hashtagler arasında Cimbom'la şampiyonluk ve Ronaldo İstanbul gibi ifadeler öne çıktı. Dünya futbol gündemi adeta İstanbul'a kilitlendi. Türkiye Kupası finalinde umudu yeşeren yeni nesil taraftar, Cristiano'nun gelişiyle hem stadyumda hem ekran başında farklı bir futbol festivaline hazırlandıklarını hissediyor. Galatasaray'ın forması, Ronaldo ile birlikte sadece bir giysi değil, bir efsanenin parçası olacak. C R yedinin bu tarihi mesajı, İstanbul gecelerinde yankılanan tezahüratlar kadar güçlü oldu. Şimdi gözler yeni sezonun ilk derbi maçında, devre arasında ekrana yansıyacak ikinci sürpriz mesaja çevrildi. Heyecan dorukta, beklenti sınır tanımıyor. Galatasaray'ın sabırsızlıkla beklenen imza töreni, önümüzdeki günlerde Şükrü Saracoğlu stadından bile daha yüksek bir gerilimle gerçekleşecek. Taraftar grupları, törene özel pankartlar ve meşaleler hazırlarken, kulüp yönetimi de medya devleriyle sponsorluk görüşmelerine hız kazandırdı. Cristiano Ronaldo'nun İstanbul'a ayak basması, şehrin adeta iki kıtada aynı anda nabız attırmasına neden olacak. Havalimanında düzenlenecek karşılama töreni, dünya basınının da merceği altında. Alınan güvenlik önlemleri, UEFA standartlarının ötesine taşınırken, taraftarlar bu anı canlı izlemek için her kanalı zorluyor. Okan Buruk'un basın toplantısında, böylesine bir global ikonla çalışmak büyük bir onur. Saha içindeki tecrübesini ve hırsını genç oyuncularımıza yansıtacağız açıklaması, takımın kamp dinamizmini daha da yükseltti. Teknik heyet, Ronaldo'yu dört üç üç hücum sistemine nasıl adapte edeceğinin provasını yaparken, savunma hattının da ekstra kondisyon çalışmaları dikkat çekti. Spor yazarları, Ronaldo'nun gol ortalamasını ve saha içi etkisini istatistiklerle mercek altına aldı.
Transfermarkt verilerine göre son üç sezonda attığı yetmiş altı gol ve yirmi dört asist, Galatasaray'ın hücum planlarını yeniden şekillendirecek. Onefootball'da tartışılan analizler, Portekizli yıldızın hem kanat hem de merkez forvet olarak kullanılabileceğini gösteriyor. Lig fikstürü açıklanır açıklanmaz, C R yedinin ilk derbi maçı hangi oyunda izleyeceği en büyük soru işareti haline geldi. Fenerbahçe deplasmanı mı, yoksa Beşiktaş derbisi mi? Spor otoriteleri, her iki mücadelede de Galatasaray'ın psikolojik avantajı elinde tutacağını iddia ediyor. Sosyal sorumluluk projeleri çerçevesinde Ronaldo'nun Gençlerle Birlikte programı, Galatasaraylı altyapı oyuncularına mentorluk fırsatı sunacak. Bu girişim, kulübün geleceğini planlama stratejisinde önemli bir kilometre taşı olacak ve taraftarın gönlünde ayrı bir köşe kapacak. Kombine satışlarında yüzde iki yüz artış yaşanırken, forma ve ürün satışları da rekor seviyelere ulaştı. Lisanslı ürünlerin üretimi hızlandırılırken, e-ticaret sitelerinde günler öncesinden stok tükenme uyarısı veriliyor. Kulüp ekonomisine sağlanan bu nakit giriş, gelecek transfer bütçesine direkt yansıyacak. Avrupa basını, Galatasaray'ın bu aslan iştahını ve Ronaldo rüzgarını Türk devi uyanıyor başlığıyla duyurdu. İngiliz, İspanyol ve İtalyan gazeteleri, Portekizli süperstarın kariyerinin en heyecan verici bölümüne hazırlandığını yazarken, Anadolu Kulübü'nün küresel marka değerini nasıl zirveye taşıyacağını detaylandırdı. Stat içi atmosfer, elektronik skorboardlardan çalınacak özel defile müziği ve Ronaldo'nun imza şovuyla taçlanacak. Taraftar korosu, Ronaldo, Ronaldo nakaratlarıyla her anı unutulmaz kılmaya hazırlıklı. Arkadan yükselen meşale dumanı, fotoğraflara yansıyarak sosyal medyada viral olacak. Rakip teknik direktörler, Galatasaray savunmasını Ronaldo'ya göre şekillendirmekten ziyade hücum dengesini bozacak planlar yapıyor. Okan Buruk'un bu taktik savaşında elini güçlendirecek en önemli koz, Portekizli yıldızın oyun zekası ve bitiricilik içgüdüsü olacak. A milli takım kadrosunda da C R yedi etkisi hissedilecek. Portekiz teknik direktörü, Ronaldo ile birlikte oynamak isteyen genç yetenekleri yakından takip ederken, Galatasaray'daki performansı kriter kabul edilecek. Böylece kulüp, hem ligde hem de uluslararası arenada scouting ağını genişletme fırsatı bulacak. Galatasaray'ın altyapı tesislerinde yapılacak antrenman seansları, Ronaldo'nun liderlik vasıflarını pekiştirecek şekilde tasarlandı. Genç oyuncuların gözünde, onun saha içindeki hareketleri ve profesyonelliği, günlük motivasyon kaynağı olacak. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda hedeflenen üç kupalı rüya, bu birleşmenin sonucunda gerçekçi bir senaryoya dönüşecek. Süper Lig, Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi, üç ayrı bayrak kaldırma potansiyeli, kulübün tarihine iz bırakacak proje olarak kayda geçecek.
Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın efsanevi sezonu, C R yedinin gelişiyle bir kez daha taçlanmaya aday. Portekizli süperstarın gol vuruşları, sarı kırmızılı formanın tarihine yeni bir sayfa ekleyecek. Kamp dönemindeki çift kale maçlarda Ronaldo, Morutan ve Kerem Aktürkoğlu'yla kurduğu hücum üçgeniyle dikkat çekti. Birbirlerini tamamlayan pas trafiği, rakip savunmaları çözmekte zorlanacak. İlk resmi maçta atılacak o ilk gol, taraftarın Ronaldo geliyor tezahüratını haklı çıkaracak. Yıldız futbolcu, fiziksel gücü ve tecrübesiyle gollerinin yanı sıra asist katkısıyla da yıldızını parlatacak. Şampiyonlar Ligi gruplarında rakipler, Galatasaray'ı Portekiz fırtınası olarak tanımlayacak. Grup aşamasındaki her maç, İstanbul'da bir futbol şölenine dönüşecek. Ligin ikinci yarısında zirve mücadelesi kızışırken, haftalardır form grafiğini yükselten Arda Güler'in kreatif pasları, Ronaldo'nun bitiriciliğiyle buluşacak. Bu kombinasyon, Süper Lig'e damgasını vuracak nitelikte. Teknik direktör Okan Buruk, maç sonu değerlendirmelerde bu sezon yeni rekorlar kıracağız sözünü sık sık yineleyecek. Taktik toplantılarında C R yedinin saha içi yorumları, takımın psikolojik üstünlüğünü pekiştirecek. Kadrodaki çeşitlilik, kulübün geleceğe yatırım vizyonunu gösteriyor. Gençlere mentorluk edecek Ronaldo, günlük idman temposunu belirleyen lider olacak. Altyapıdan çıkan yetenekler, onun gölgesinde büyüyecek. Sarı kırmızılı taraftar, iç saha maçlarında ritim davulları ve meşaleler eşliğinde Ronaldo ile buluşacak. Tribün atmosferi, dünyanın dört bir yanından maçı izleyen milyonlara canlı aktarılacak. Türkiye Kupası'nda final vizesi, C R yedinin etkisiyle daha da olası hale gelecek. Kupayı kaldırırken çekilecek o fotoğraf, kulübün müzesine asılacak unutulmaz karelerden biri olacak. Derbilerdeki rekabet ateşi, Ronaldo faktörüyle perde arkasında şekillenecek. Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı atılacak kritik gol ya da yapılacak savunma direnci, sezonun dönüm noktalarını oluşturacak. Kulüp yönetimi, sponsorluk anlaşmalarını Ronaldo etkisiyle revize edecek. Formalar, lisanslı ürünler ve medya hakları, küresel boyutta değer kazanacak. Stat çevresindeki altyapı çalışmaları hızlanacak. Stadın çim kalitesi, soyunma odalarının teknolojik donanımı, C R yediye yakışır bir ortam sunmak için yenilenecek. Sezon sonunda havalimanında yaşanacak vedalaşma töreni, yeniden buluşma sözüyle unutulmaz bir anıya dönüşecek.
Ronaldo, İstanbul'u evi olarak tanımlayacak. Ve nihayet, Galatasaray'ın tarihine Ronaldo dönemi olarak kazınacak bu sezon, unutulmaz başarılarla dolu bir serüvene imza atacak. Böylece sarı kırmızılı hikaye, bir sonraki efsane yeniden yazılana dek tüm futbol severlerin hafızasında yaşayacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.